Balgam çıkardı milletin ortasına balgam atıyor manasında değil. Orada biri denk gelse. Ama sahabe birbirine diyor savaş açardılar. Sen alacağım, ben alacağım. Abdest suyunu yere ve kâdû yektetilû alâ vudûi. Abdest suyunda savaş çıkar. Benim üzerime değsin diye. Tükürüyor öyle. Nuhamesi, mübarek burnundan bir şey gelse asla necis değil. Sahabe ne yapıyor üzerlerine? Sürüyorlar. Çünkü üzerine sürüyorsun, cehennem bir daha sana değil mi? Diyor ki benim bir parçam senin parçana karışırsa cehennem haram. E bunu Resulullah söylüyor. Millet uydurmadı ki. Ama bu ne diyor İslamoğlu da? E diyor ki sahabe diyor öyle yapıyordu diyor. Müşrikler de gelip giden ziyaretçiler falan heyetlerden, Yahudilerden, müşriklerden onu milletin gördüğü yerde yapıyorlardı ki diyor ona karizma katmak için diyor. Yani gavurlar da korksun bak bu bir sonra kalk dedi mi kalkar bunlar canını manını verir bizi korkalım. E böyle bir saçmalık olabilir mi? Resulullah'ın karizmaya ne ihtiyacı var? E, sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan sonra sahabe-i kiram böyle yalan, takıya, münafıklık gösteriş, o görüyormuş bilmem. Sahabeye sen nasıl böyle tasannu, tekellüf, yapmacık, sahtekarlık isnat edebilirsin ki ya? Sen bu, milleti nasıl bilirsin? Kendim gibi demiş. Sen kim? Sahabeyi ne zannediyorsun? Ha o görüyorsa şöyle hareket yapayım. Böyle bir şey olur mu? Bakın kitabı işte yazıyor. Ben size yazıp duruyorum. Ve haşâhu ayben ve vasfa. Resulullah münezzehtir diyor. Hiçbir aybı yok. Hiçbir kusuru yok. Hiçbir efendim en ufak utandırıcı bir vasfı yok. Ve atâhu hikmeten, Allah ona hikmet verdi. Hikmet işte sünnet. Kaç milyon hadis. Kur'an'ın iki katı diyor bana hadis öğretti. Hepsi vahiy diyor. Utitül Kur'an ve minel hikmeti misleyi. Bana Kur'an verildi, iki katı da hikmet verdi. Ve hükmen hüküm verdi. Hüküm fıkıh meseleler. Yani öyle bir kararlar veriyordu ki dünya kıyamete kadar o kararlarla amel etse başı ağrımaz ve şu andaki bunalıma düşmezdi. O zaman verdi o hükümleri. Ve fetiha bi, Allah onunla açtı. A'yunen umya. Allah kör gözleri onunla açtı. Ve kulûben gulfa, kılıflı kaşerli kalpleri onunla açtı. Ve âzânen summa, sağır kulakları onunla açtı. Bu nerenin ayeti? Şu kelimeler Tevrat'ın ayetidir. Çünkü Allah Teala hadiste geçiyor Buhari'de. Allah Tevrat'ta öyle yazdı. Ben Ahmet'i göndereceğim sallallahu aleyhi ve sellem, kör gözleri, kılıflı kalpleri ve sağır kulakları onunla açacağım diyor. فَآمَنَ بِهِ وَعَزَّرَهُ وَنَصَرَهُ مَنْ جَعَلَ اللّٰهُ لَهُ فِي مَغْنَمِ السَّعَادَةِ kısma. İnşallah buraya girersiniz. Buyuruyor ki Allah diyor kime saadet, yani bahtiyarlık, yani imanlı ölmek, yani cennete girip cemalini görmek, yani Resul'ün şefaatine ermek, ganimetinden Allah kime nasip ayırdıysa onlar o peygambere iman etti, onu destekledi, ona yardım etti, ona sarıldı, dinini de müdafaa etti, onun şahsını da müdafaa etti. Siz onlardan olursunuz inşallah. Bu zamanda biz onlardanız inşallah. Bu zamanda biz onlardanız.
Çünkü onun aşkına toplananlardanız, onu dinlemeye heves ediyoruz. Ama ve kezzebe bi ve sadefe an ayati men keteballahu aleyhi'ş-şekâe hatma. Allah kimin hakkında ta ezelde bedbahtlık kararı yazdıysa Allah biliyor. Kim ne, neyi seçecek? Kimin ne yolu seçtiğini biliyor, ona göre kaderi yazıyor. Ama tabi İslamoğlu onu da kabul etmiyor. Diyor alın yazısı diye bir şey yok. Kadere iman şartı yok diyor. E bu da bir konuşmasında yeni dinledik. Sesinden dinledik yani. E şimdi ama Allah işte ezelde kime bedbahtlık yazısı yazdıysa zaten o şu dünyaya çıktığı zaman da neyle meşgul oluyor? Şakilikle, şekavet, bedbahtlıkla meşgul oluyor. Neyle meşgul oluyor? Resulullah'ın şanını, şerefini düşürtecek kitap yazmakla meşgul oluyor yani. E şimdi sizin gibilere, bizim gibilere Resulünü methetmekle meşgul ettiriyor Rabbim. Çünkü bizim ezelde bu tercihimizi bildi Rabbim. E biz bahtiyarız. Elhamdülillah, ama Allah kaymaktan muhafaza etsin. Bizim de sonumuzun ne olacağını şimdiden kestiremeyiz. Ama şu andaki halimiz bunun delilidir. Ama Allah ezelde adama kötülük kararı yazdıysa onu Allah bilerek yazıyor. Ama o adamı da dünyaya çıktıktan sonra iyi bir iş yapmıyor. O da peygambere düşmanlık yapıyor. O zaman ve men kâne fî hâzihî a'mâ fehuve fil âhireti a'mâ. Burada kör olan ahirette de kör olacak ayetini okuyor. İsra suresinden. Demek ki Allah bizim gözümüzü burada açsın ki ahirette de kör kalkmayalım inşallah. Resulullah'ı burada tanıtsın ki kabirde de bu benim peygamberim diye tanıyabilelim inşallah. Yani kör kalmayalım. Sallallahu aleyhi ve selleme salaten. Allah Habibine öyle salat etsin ve selam ve selleme selam etsin ki salaten tenmu, o salat hem kendi kendine büyüyen ağaç gibi artsın ve tünma, hem de melekler tarafından onun ecri sevabı devamlı artırılsın. Ve ala ali, Allah onun ehli beytine de salat etsin ve selleme selam etsin. Teslima, son derece muazzam salatlarla ve selamlarla Rabbim onlara tebliğ etsin. Emma ba'd, şimdi bundan sonra gelelim. Eşrakallahu kalbi ve kalbeke bi envaril yakin. Allah benim ve senin kalbini yakini iman nurlarıyla aydınlatsın diyor. Kazı İyaz Hazretlerinden bir dua aldınız şimdi. Önce kendini söylüyor çünkü hadiste Resulullah buyuruyor, dua yapacak adam önce kendinden başlasın sonra cemaate yapsın. Hadis-i şeriflerde sünnet böyledir. Onun için Allah benim ve senin kalbini yakın demek şüphesizlik nurları. Allah şüpheyi kaldırsın, gözle görmüşten perde açılsa görmekten daha ileri bir iman versin. E, o nurlarla senin benim kalbim parlatsın. Ve latafeli ve leke bimâ latafe bi levliyal muttaqin. Allah sana da bana da diyor takva sahibi velilerine yaptığı lütuflarını yapsın. Amin. Yetmedi mi sana? Kazı Yaz dua diyor. Ben mi ediyorum? Evet. Kim okuyorsa bu kitabı o duaya devamlı alıyor. اَلَّذ۪ينَ شَرَّفَهُمُ اللّٰهُ بِنُزُلِ kutsi. O ev, evliya ki, o veliler, dostlar, Allah onları mukaddes konaklarla, cennetteki yüce makamlarla şereflendirmiştir. Ve evhaşehum minel halikati biunsi. Allah onları bütün yaratıklardan Uzak tutmuştur, kendi ünsiyetiyle müstenis etmiştir. Ne demek? Evliyaullah ne istemez? Biri gelsin, biri gitsin, birine konuşayım. Onlar ne ister? Rabbimle baş başa kalıp zikirle meşgul olayım. Bizde öyle bir şey yok. Bu çok kötü bizim durumumuz. Evde yalnız kalsak bunalıma giriyoruz. Biraz boş kalsak ya birini arıyoruz ya beni ara diyoruz. Biz ne durumdayız? El istinâsü bin nâs min alâmâtil iflâs. İnsanlarla alışkanlık peyda edip illa bir ses duyup, bir de bazıları çok merak. Ya sessizlikten canım sıkıldı, bir ses duysam ya. Onun için zaten radyo açıyor, televizyon açıyor, onu açıyor, bunu açıyor. İnsanlarla ünsiyet kurmak iflas ettiğinin alametlerindendir. Demek iflastasın. Sen Rabbinle zikirle meşgul ol. Boş kaldın ne nimet. Keşke bana nasip olur inşallah. Ya Rabbi bir boş kalsak. Uğraşayım, canımız çıktı ya. O bir şey konuşuyor, bu bir şey konuşuyor. Mübarek. Ama ne yapalım şimdi vazifedir, insanların hakkı hukuku var. Ama sen boş vakit buluyorsun da bir de ne diyorsun, birini çağırsam da konuşsam. Sen deli misin ya? Rabbinden ünsiyet kursana. Bak, Allah dostlar ne yaptı diyor? Kendi ünsiyetiyle e, ne yaptı şey? Rabiatül Adeviye radıyallahu anh'a ne derdi? فَلَقَدْ جَعَلْتُكَ فِي الْفُؤَادِ مُحَدِّثِي وَأَبَحْتُ جِسْمِي مَنْ أَرَادَ جُلُوسِي. Ya Rabbi diyor, kalbimi sana verdim, sırf seninle konuşuyorum. Ama yanıma gelen bir şey soran varsa da ona da vücudumu serbest ettim. Yani bir kadın geliyor, bir şey öğrenecek ondan. Ona cevap veriyorum ama hiç onunla uğraşmıyorum. Çünkü bedenim ondan, ruhum senden. İşte işi otomatiğe bağlarsan bu iş böyle. Ya. Allah diyor, o dostlarına yüce makamlarla şeref verdi. Onları yaratıklardan kesti, kendine ünsiyet peyda ettirdi. Ve hassahum min marifeti. Onlara kendini bilmeyi nasip etti Allah cümlemize. Kendi marifetinin ihsan etsin, onu bilmeden ölmekten muhafaza etsin. Allah'ı bilmemek büyük bela, kanserden büyük bela. Marifetullah, Allah'ı tanımak, itikadı ehli sünnete göre hem zahiren tanımak, sonra kalben tanımak, sonra ruhen tanımak. Her mertebenin şeyi var, tanıma şekli var. Ama Allah Teala en mükemmel marifeti bize ihsan eder inşallah. E, yolunda bulunursak. Ve müşahedeti acaibi melekuti, Allah onlara melekutunun, manevi alemin en acayip şeylerini gösteriyor o velilere. Değil mi? Arşı görüyor. Levh-i mahfuzu görüyor. Ya imtihanları görüyor. Onun için Evliya Allah'tan birisinin müridinin keşfi açılıyor. Keşfi açılıyor, bir de bakıyor levh-i mahfuzu görüyor. Levh-i mahfuzda da şeyhini bozuk yazı görüyor. Şakilerin defterinde görüyor. E bu sefer buna ne imtihan görüyor musun? Mürid de keşfin açıldı mı o da sıkıntı yani. Bu sefer ne yapacağım, ne edeceğim? Bunalıma giriyor, dayanamıyor, dayanamıyor. Onun sonunda geliyor, Efendi Hazretleri ne var? Ben senin müridinim, şuyum buyum ama e, benim keşfim açıldı epeydir de sana diyemiyorum. E ne, neyse demesen de fark etmez, biliyoruz.
Efendim ne oldu? Ya çok korkuyorum, dem, diyemiyorum. De ya! Ya sizin diyor isminiz Levh-i Mahfuz'da şakilerin arasında. Evladım dedi, ben onu ne zamandır görüyorum. Ama başka kapı yok ki diyor. Allah beni kötü yazdı diye ben de dedi kapıyı mı değiştireceğim şimdi? Mecbur bu kapıda duruyoruz. Hemen Levh-i Mahfuz'da şakilerden alınıyor isim, Saidler. Yani orada bir cilve var, o mürid de öyle imtihana geldi. Mürid kayacak gidecekti yani. Şimdi mesele ne? E onların gördüğü ya bir tasavvufa giriyor. Adam en ufak bir de bakıyorsun neler görmeye başlıyor. Ya bu veli